Selamun aleyküm. Şöyle bir Keyser crack var, bir dakika. FiveM'e girmeden önce ben açıyorum. Açıyorsunuz yönetici. FiveM açıyorsun. İnşallah ban yememişimdir şundan ya. Ya da dur, ana menüde göstereyim çalıştığını da siz girersiniz. Oyunu tam ekranda oynamamanız lazım. Tam ekran pencereli de olması lazım. Full screen exclusive diye bir seçenek var. O değil. Tam ekran pencereli olması lazım. Nereye gitti bu ama? Oyundayken F5'e basıyorsunuz. Sonra direkt zaten tık burada geliyor Keyser. Bu şekilde. Kafanıza göre kullanın. Sağ alttaki shift'e basarak menüsü açıp kapanıyor. Bir de şöyle şey kaydedemiyorsunuz. Config kaydolmuyor. Config kaydetmeyi denerseniz oyundan atıyor. Boşu boşuna şey yapmayın diye diyorum. Bu şekilde gireyim göstereyim kanka. İnşallah ban yememişimdir. Gireyim mi? Bir girelim. Dur bir dakika. Sunucuya girerken atacak. Bekle. Onu bir çekmem lazım. Sunucuya girerken atacak. Attığı zaman tekrar açacağım. Dur. Çalıştığını göstereyim. Cyrox Cheats'e gelip alabilirsiniz zaten. GIF'i var. Tık. Ha, atmadı. Güzel. Ban yememişim. Self'ten ne açayım mesela? Dur önce Visuals açayım. Girdiğim gibi direkt görün. Şunları açın şöyle. Tık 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 tık. Gel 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 gel. Aç aç aç. Aç. Drop pad yok. Tık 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 tık. Bunları aç. Çizsin ya da. Radar madar kalabilir. Arrow'ları ben çizmiyorum. Car Snap Line'ı çiz. Şunu çizme. Burada Treasure Line Circle kalmasın. Neyse oyuna girelim kanka. Aimbot falan da çalışıyor bu arada. Girip bir göstereyim dur. Dur aimbot'u ayarlayayım. Göstereyim. Bu kadar, girip indirin kanka, Cyrox Cheat'ten kullanın. Kafanıza göre. Dur bakayım. Şunları da aç şöyle. Full Circle Distance Smooth'u da biraz arttır şöyle hafiften. Tamam, gir. Lena RP falan filan. Şu şekil. Gir şöyle oyuna başla artık. Tamamen çalışıyor. Alın girdin kanka. Son konumdan onayla.
Gir kanka. Aa, bakın gördüğünüz gibi çalışıyor. Şu şekil. Bakın en yakında adam nerede? Sağ tık bassam şu havaya baktı da. Neyse, bu şekilde çalışıyor. Mesela şöyle göstereyim. Online'dan birinin arabasının yanına hemen bir TP atayım. Online vehicle list dolu olsun. Şu mesela. Şöyle warp diyeyim. Bu değilmiş ama bu ne, BMX bu. Şuna warp diyeyim.
Ne oluyor lan? Ne yaptın?
Aman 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 beyefendi, dikkat edin, aman bize çarpıyordunuz.
Şu şekil. Böyle çalışıyor yani. Orada arabasını bozdum da sunucunun anti-cheat izin vermedi, bu şekil.